Geldik bu haftanın son burcu olan Balık burcuna. Bakalım Balık burcu bu hafta itibarıyla neler yaşayacak, neler duyması gerekiyor, alması gereken mesajlar neler? Kanala abone olup videoyu beğenen balık burçlarına niyet ediyorum. Bu hafta itibarıyla neler yaşayacaklarına bakacağız. Umarım siz de pek çok burç gibi bu hafta güzel şeyler yaşarsınız her türlü alanda. Asılan adam, kılıç dokuzlusu ve kılıç dörtlüsü. Hmm, balık burçları bu hafta çok sıkıntılısınız. Çok düşüncelisiniz. Her şeyi düşüneceksiniz. Olaylardan uzaklaşma isteğiniz var. Kendinizi geri plana atabilirsiniz. İş görüşmeleri yapabilirsiniz. Görüşme yaptığınız yerlerden onay ya da olumlu olumsuz bir cevap bekliyor olabilirsiniz. Bazılarınız için taşınma söz konusu olacak. İş değişikliği olabilir, yer değişikliği olabilir ya da uzak bir şehre taşınma durumu olabilir. Birini ya da birilerini bırakma durumunuz olacak. Özellikle dinleyenler arasında eril enerjisi yüksek olanlar varsa ya da erkekseniz birini, dişil enerjisi yüksek olan birini ya da kadını geride bırak, bırakacaksınız ya da onun olduğu yere gideceksiniz. Kılıç şövalyesi, imparator ve güç. Çok sinirli bir hafta geçirebilirsiniz. Sinirleneceğiniz olaylar yaşayabilirsiniz. Yöneticilerinizle ya da patron figürleriyle problemler yaşayabilirsiniz. Ama yine de her şeye rağmen güçlü olacağınız bir hafta olacak. Yani sizin için biraz sıkıntılı bir hafta. Özellikle iş, kariyer konularıyla ilgili sıkıntılı bir hafta diyebilirim. Ancak e, beklediğiniz kişiden de bu hafta haber alabilirsiniz. İlişki anlamında aklınızdaki kişiler Koç, Aslan, Yay ya da sizin gibi Akrep, Yengeç, Balık burcuysa, su elementi ya da balık burcuysa, özellikle Akrep, Yengeç, Balık burcu olan kişiden adım var ki bu çok güzel bir adım. Siz de eğer o gelirse kabul edeceksiniz. Bu bir barışma olabilir, eskide kalmış bir ilişki olabilir, yeniden başlama durumu olabilir ya da tam anlamıyla yepyeni bir ilişki olabilir. Yıldızınızın parlayacağı ve ciddiyete giden ilişkilerin olacağı bir hafta olacak. Çok duygusal olacaksınız ve siz de e, o duygusallıkla size gelene e, yanıt vereceksiniz. Güzel yani iş, kariyer, para anlamında biraz sıkıntılı, stresli bir süreç ki balık burçları çalışmayı seven bir burçtur. Boş durmayı sevmeyen bir burçtur. Belki siz kendi kendinize bile takıntı yapabilirsiniz ancak ilişki anlamında beklediğiniz adımların size geleceğini söyleyeyim. Hatta aklınızda Koç, Aslan, Yay burçlu kişiler varsa özellikle onlar size istediğiniz gibi gelecek. Siz eğer birilerine bakıyorsanız uzun süredir sosyal medyadan Takip ediyorsanız, hatta siz de adıma geçmeyi düşünüyorsunuz, adım atmayı düşünüyorsunuz. Bekleyin çünkü o kişiden zaten size adım gelecek. O kişi de size bakıyor ve o da yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Yenilenmek istiyor. Yine işle alakalı beklediğiniz durumlar var. Başarı elde etmek istiyorsunuz ya da bir sınava gireceksiniz. O sınavı başarıyla geçip yüksek bir derece elde etmek istiyor olabilirsiniz. Ya da kendinizle yarış haline girmiş olabilirsiniz. Ya da birilerini e, kendinize rakip görebilirsiniz. Acaba o ne yapacak diyebilirsiniz. Ancak boş verin, siz kendinize bakın, kendinizle yarışın. Güçlü bir kadın figürü var burada. Bazılarınız kardeşiyle, ablasıyla, kız arkadaşıyla ya da annesiyle çatışma yaşayabilir. İletişiminizin zayıf olduğu bazı kişiler var burada. Onlarla çok net bir bitiş yaşamışsınız. Tekrar başlayacak mı diye soranlarınız varsa hayır, başlamayacak. Başlamaması daha iyi. Sizin için böylesi daha güzel. Çünkü o kişiler sizin enerjinizi çalıyormuş. Zaten araya üçüncü bir kişi ya da olaylar da girmiş ki birazcık daha sesler yükselmiş olabilir. Şimdi kova, ikizler, terazi figürlü arkadaşınız varsa, anneniz ya da ablanız varsa bu kişilerle birazcık çatışma yaşayabilirsiniz. Ya da bu kişiler aile arasında çatışma olabilir. E, çünkü kılıç kraliçesi ve değnek kralı verdi. İki farklı karaktere sahip olan e, dişil enerji ve erke, eril enerji bu noktada çatışma yaşayabilir ve siz de çok ortada kalabilirsiniz. Ama çok da e, müdahil olmayın zaten. Bırakın onlar kendi aralarında çözsünler. Çünkü eğer siz müdahil olursanız istemediğiniz şeyler söyleyebilirsiniz. Ağzınızdan istemediğiniz şeyler çıkabilir ve sonra keşke karışmasaydım diyebilirsiniz. Kendi içinize dönün ve e, kendiniz için ne yapmanız gerekiyorsa onları yapın. Bazılarınız için bir mahkeme durumu söz konusu olabilir. Sizin lehinize sonuçlanacak. Şimdi iş sıkıntıları var demiştim ya, bakın onlar bu haftanın sonuna doğru çözülecek. Aslında siz kendi kendinize sıkıntı yapmış olacaksınız. Çünkü burada size gelen tılsım şövalyesi, tılsım sekizlisi ve tılsım kralı maddiyat, iş anlamında, kariyer anlamında çok çok iyi olacağınız, yükseleceğiniz bir konuma geleceğinizi gösteriyor. Eliniz bollaşacak, yaptığınız işlerde beklemediğiniz paralar kazanabilirsiniz. Farklı farklı alanlarda, iş alanlarında da size gelecek olan güzel nimetler var.
Bazılarınız yeni bir yola çıkacak. Çok küçük seyahatler olabilir. Hatta acaba buraya mı gitsem, şuraya mı gitsem diyeceğiniz durumlar söz konusu olacak. Hatta bazılarınız bu seyahate Koç, Aslan, Yay burçlu biriyle de çıkabilir. Evet, biraz duygusal olacağınız bir süreç. İletişimde bazılarınız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Günlük iletişim kurduğunuz kişilerle tartışmalar ve kavgalar yaşayabilirsiniz. Bazılarınız için Koç, Aslan, Yay burçlu kişiler varsa aklında, bu kişilerin aklında sadece siz yoksunuz. Başka kişiler de var. Sizin kaderinizin tamamlanacağı kişiler bu kişiler olabilir Koç, Aslan, Yay, ancak o daha bunun farkında değil ve bazılarınız da kendi elementiyle, yani Akrep, Yengeç, Balık burçlu kişilerle bu hafta e, ciddi adımlar atabilir.